Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni çarşamba günleri yayınlanan Olan Seversin dizisinin ilk bölümünden kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, büyük bir seyirci kitlesi toplayan Seversin dizisi Kanal D ekranlarında yayınlanar yayınlanmaz yepyeni hayranları oluştu. Ve herkes Seversin dizisinin yeni oyuncularına bayıldı ve çok güzel sahneler canlandırdılar. Sizler için de en güzel kareleri bir araya toplayıp sizlerle paylaşım etmek istedim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Eğer videomu beğenirsiniz lütfen yorum kısmında yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler için Seversin dizisinin ilk bölüm karelerini sizlerle paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Her zaman sizler için yepyeni kamera arkası görüntülerini de ve kamera arkası karavanda yaptıkları canlı yayınları da sizlerle paylaşacağım. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım videolarımı beğendiniz. İyi seyirler. Hoşça kalın.